Evet, merhaba arkadaşlar. Burası Kuşadası Davutlar'da Florya Otel. Çocuklarla Özkan, Ezgi, Filiz ve ben bu yıl ikinci, üçüncü tatilimizi buraya geldik. Şu anda burası otelin girişi. Evet arkadaşlar. Otel küçük ama güzel bir otel sanırım. Bu otelin büyüklüğü. Otel küçük ama güzel bir otel. Yandan çekim yapamadım. Beni de yandan sürekli çek. Gözlerimde çekim yapalım, kuşlarını çekeyim. Evet arkadaşlar, burası eğlencelerin olduğu yerler. Şey,
Yavaş.
arkadaşlar burası da yörük çadırı. Yörük çadırı burası.
Hı.
Şu anda
Hı.
saat altı geçtiğinden dolayı şey kap kaydırakların olduğu bölgeler şu saatte kapatıldı. Burada on iki yaş altı çocukların eğlendikleri yerler. Evet.
Dur.
Çek ileriyi çek. Çek, bahçe çek. Kuşları bir daha çekeriz. Kuşu da çeksene bir tane. Mama yiyor. Evet. Yemek saati olduğu için şu an arkadaşlar, misafirler yemeğe doğru gidiyorlar. Burası boş oldu. Bu saatte boş olduğu için çekim yapıyorum. Çok güzel. Yani fiyatı da güzel otelin. Orta gelirli aileler için tam ideal bir şey. Burası da jacuzzi. Burası çocukların kaydırağı. on iki yaş altına. Evet, yazıkları çok güzel, rahat. Çok güzel bir bahçemiz var bu tarafta. Şuranın çekimini yap bahçeni.
Bahçeyi de çek. Biz uzatma kapattık. Evet.